وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا. Vecihini yine yani yüzünü hanif dine ikame et. Oraya oturt. Oraya yerleştir. Oraya doğrult. Biraz geometrik bir ifade ama e, yani ikame etmek yani adeta saplar gibi yerleştirir gibi. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ, yüzünü ki senin merkezin o, özünü, hani Azeri demiş ya ben özümü Allah'a dönmüşüm. Devamını biliyorsunuz. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. Devamında yine aynı konu. Allah'ın insanları üzerine yarattığı fıtrat. فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. Dolayısıyla eğer kendi yaratılışının tam karşılığı olan hayatla buluşmak istiyorsan, adeta bir anahtarın yuvasıyla buluşması kadar birebir karşılık gelen ve örten olsun istiyorsan ki ancak bu huzura erdirir ve ancak bu durumda sistem çalışır. Yani o anahtarı taktın, oradaki bütün yuvalar, dişliler karşılık bulursa çevirdiğinde sistem çalışır. Ne işe yaradığını anlarsın. Adeta insan olduğunu fark etmeye başlarsın. İçinde öyle bir hareketlilik, öyle bir yerlerin çalışmaya başlar ki yaratıcıyla olan temasın sende karşılığı bu. Bu bir oyuncak olsa o oyuncağın çalışması gibi bir şeydir. Pilsiz oyuncak ne işe yarar? Hiçbir şey yaramaz, böyle çevir çevir. Çocuğun eline vermişsin, oynuyor oynuyor. Sonra iki yıl sonra gelmişsin, oynuyor ya, bu pilini taktınız mı? Yok. Yavrum bunun bir pili takılıyor, bunu takınca neler oldu? Düşün, taktın pilini, bir başladı. Çat çat dönüyor, kapakları açıyor kapatıyor. O çocuk açısından ya bugüne kadar biz bildiğin yani hamur karıyormuşuz. Hiç yani oynadığımız oyuncakla oynuyoruz zannediyormuşuz. Bu oyuncağın ne marifetleri varmış. İşlevsel yanını insanın keşfetmesi, insanın işlevsel yanı yaratıcıyı tanımakla başlar ve onun adına yaşamakla gerçekleşir. Eğer bu yanını keşfetmemiş bir insan, keşfetmekten geri durmuş dersek daha doğru. Geri durmuş bir insan, ki özellikle geri durmak bu, küfür yok sayarak, görmezden gelerek, o ölü gibidir. Yani gibidiri fazla, ölüdür. وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ. Bu şekilde daha canlıyken kabre girmiş, önünü arkasını kapatmış, vahye tıkalı gerçeği duymaktan bile kendisini uzak tutmuş kimse, bu dediğim canlılığı, e, canlılıktan uzak duruyor, ölü gibi yaşıyor. Dolayısıyla ancak bu vahiy ile buluştuğunda böyle kıpırdanmalar başlar. Bunu uyguladıkça dokular hareketlenmeye, Böyle organlar canlanmaya başlar ve kişi e, yaşamaya başlar. Hayattan tat almaya başlar ve bu işte hayatın kendisidir. O yüzden biz bunları çoğu zaman böyle mecaz gibi anlatıyoruz ama aslında bunlar bence gerçek. O yüzden Cenab-ı Hak mecaz demedi şöyle derken وَاسْتَجِيبُوا لِلّٰهِ وَلِلْرَسُولِ اِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ. Allah'a ve Resulüne icabet edin. Sizi çağırdığında size hayat veren şeye. Demek ki Allah'a ve Resulüne icabet etmeyenler o hayat veren şeyden uzak kalanlar. Bir şey hayattan uzaksa nedir? Memattır, ölümdür.